Dernek başkanlarımızı ve ünvanlarını sizlere tanıtacak. Buyurun.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar, listeyi ben yaptım. Tanımadığım, ismini yazmadığım arkadaşlardan özür diliyorum. Herkesi tanıyamıyorum. Fakat Türk milletinde biliyorsunuz ölçü farklıdır. Herkes beydir. Bizde sınıf mensubiyeti yoktur. O bakımdan benim için hepiniz Türkmen beyisiniz. En başta bu mekanın sahibi, Türklerin güzide boyu, Beydilli boyunun Elbeyli oymak mensuplarına ve yine Beydilli'nin bir oymağı olan Mahmatlı oymağı kardeşlerime bu toplantıyı yaptıkları için teşekkür ediyoruz. Toplantıya katılanlar içerisinde büyüğümüz, ağabeyimiz, Türkmen derneklerini Türkiye'de önder olarak açılmasına vesile olan Kayı boyu Ertuğrul Gazi'nin torunu Karakeçili beylerinden Cindi Yıldız ağabeye teşekkür ederek başlıyorum. Kendisi Osmanlı Devleti'ni kurmakla kalmayan çok büyük bir boyun, Türklerin hürmet ettiği Kayı boyunun temsilcisidir. Allah kendisinden razı olsun. Başımızdan eksik etmesin. Beraberinde yine aynı kutlu boyun, Kayı boyunun beylerinden Siverek Karakeçililer Dernek Başkanı muhterem kardeşim Doktor Abdülkadir Akıl Bey buradalar. Teşekkür ediyoruz. Şu anda burada bulunmayan Gaziantep Türk Ocağı Başkanı Doktor Mehmet Bek kardeşime de teşekkür ediyorum. Kendisinin kişiliğini Antepliler bizden daha iyi biliyoruz. Biz Türk Ocağı olarak onu tanıyoruz. Onu tanıdıktan sonra sevmeyen insan kötü kalplidir. Aşık ağabeyimiz var burada. Biraz sonra dinleyeceğiz kendisini. Rahatsızlıklarını belki arkadaşların çoğu bilmiyordur. O haliyle bile bütün davetlere katılıp gönlümüzün tellerini titretiyor. Aşık Osman Feymanı ağabeyimize de hoş geldin diyoruz. Muğla Yörük Dernekleri Genel Başkanı, sürekli takıldığım kardeşim Orhan Akçan Beyler de buradalar. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Efendim, Kırıkhan Yörük Türkmenler adına buraya katılan Kerim Güzel ağabeyimize ve fotoğraf makinesine teşekkür ediyoruz.
Suriye'de kanayan bir yaramız var. Kerkük'e 1920'den beri ağlardık. Suriye'yi unutmuştuk. Parmaklarını gözlerimize sokmaya başladılar. Tabii devlet büyüklerimizin gözüne girmedi o parmaklar. Onları temsilen burada bulunan avukat kardeşimiz Ali Öztürkmen, ismi gibi Öztürkmen olan kardeşime teşekkür ediyoruz. Sözlerini, konuşmalarını dinlemek mümkün değil. Bir söz söyledi mi tek yapacağımız şey ağlamak. Suriye Türkmenlerinden haber ajansı temsilcisi Mehmet Gözübüyük kardeşim buradalar. Kendisine teşekkür ediyoruz. 1958-1959 yıllarında katliamlarla adından çok bahsettiğimiz Mehmet Özbek ağabeyimizin bizlere türkülerini sevdirdiği, efendim gözümüzün yaşı, Türk dünyasının en hüzünlü bölgesi Kerkük Türkmeni kardeşlerimizden Doktor Semra Zeynel ve eşi Yaşar Ali Zeynel Bey'e teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz 16. yüzyılda Türkmen boylarının ortak isimleri Esnemez, Korkmaz, Ürkmez, Kayıtmaz gibi Türkçe isimlerdir. Birkaç Arapça isim vardır. Bunların birisi İbrahim, Mehmet ve Zeynel'dir. Soy isimleri Zeynel. Türkmen ismi yani. Maraş'tan benimle beraber her toplantıya katılan Arif Sarıtürk kardeşim, Türkiye'de hemen hemen en kalabalık bir aşiretin, Rışvanlı aşiretinin Maraş Dernek Başkanı olarak buraya geldiler. Kendisine teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz Rışvanlı aşireti Oğuz'un İğdir boyundan müteşekkil meydana gelen bir aşirettir. Ama zaman içerisinde 10 küsür tane Oğuz boyu da bu aşiret içerisinde yerini almıştır.